Galatasaray-Fenerbahçe maçı ne zaman? Trendyol Süper Lig'in 37. haftasında Galatasaray, Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Sezonun karşılaşmasında Sarı Kırmızılılar beraberlik ve galibiyet durumunda 24. şampiyonluğunu ilan edecek. Fenerbahçe'nin galip gelmesi durumunda ise puan farkı son hafta öncesinde inecek. Parkta oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması 19 Mayıs Pazar günü saat 19'da başlayacak. Karşılaşma bir ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. MHTML 11'ler. Galatasaray, Muslera, Kaan Ayhan, Nelson, Davinson Köhn, Torreira, Kerem Demirbay, Hakim Ziyech, Barış Yılmaz, Icardi. Fenerbahçe, Livakovic, Osayi, Çağlar Söyüncü, Ferdi, Djiku, Mert Hakan Yandaş, Batshuayi, Dzeko.